Uçaktan yolcuların tahliyesi yapılmaya başlandı. Şu an ekranlarınıza gören görüntüler canlı olarak yayınlanıyor Malta'dan, havalimanından. Yaklaşık 2 saattir süreç devam ediyordu. Pazarlıklar sürüyordu. Hava korsanlarıyla yapılan ilk temasın ardından kadın ve çocukların serbest bırakılması konusunda bir mutabakata varıldı. Ardından da güvenlik güçlerinin kontrolü altında uçağın ön kapısı açıldı ve merdivenden kadın ve çocukların tahliyeleri başladı. Kısa süre önce görüntüler canlı olarak ekranlarımızda yer almaya başlamıştı. Şu anda yine zaman zaman donabiliyor görüntüler ama canlı olarak ekranlarınıza geliyor. Evet, uçağın kapısında görebildiğimiz kadarıyla hareketlilik var ve bu uçağın kapısındaki görüntülerden anlayabildiğimiz kadarıyla kadın ve çocuklar serbest bırakılacak denilmişti. İlk olarak bu gerçekleşiyor. Libya Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı kaçırılmıştı. Hava korsanları tarafından 118 yolcu bulunan uçağı Malta'ya, Avrupa Birliği üyesi bir ada ülkesi Malta biliyorsunuz. Akdeniz'de Malta'ya indirmişlerdi.